Şey gibi düşünün. Ders çalışalım diye buluşmuşuz <laughs> ama hani asla ders çalışmamışız. Full yine hayat üzerine konuşmuşuz gibi o klasik buluşmalarda şey yapıyoruz.
Bir gün uyanıyorsun, okula gidiyorsun, işte vapur, yine vapur, benim vapur. Vapura biniyorsun. Allah'ım çok güzel ya. Hani yani bu
Biz bunu çektik değil mi? Bak burada kırmızı yanıyorsa çekiyoruz demekti değil mi? Merhaba arkadaşlar, ben Afife.
Ben Rana.
Bi'tanıdık'ın yeni video projesi için sizlerle beraberiz. Bu sefer farklı bir proje yapmaya karar verdi Bi'tanıdık ekibi. Vlog şeklinde bir proje yapacağız ve hem sohbet edeceğiz hem birazcık gezeceğiz. Sizle bir günümüzü paylaşacağız Rana ile beraber. Hem de bazı konular üzerine konuşacağız.
İkimiz de Galatasaray Üniversitesi'nde okuyoruz ve Beşiktaş'tan Çırağan'a doğru o Galatasaray Ağaçlı yolu biraz meşhurdur. Okuldan çıktığımız zaman beraber yürüyoruz ve böyle dertlendiğimiz, kendimizi geliştirmek istediğimiz veya işte o günkü gündemlerimiz hakkında konuşuyoruz. Bu sohbeti vlog şeklinde sizlere aktaralım dedik. Umarım keyifle izlersiniz.
Şu anda Selimiye Mahallesi'ndeyiz. Üsküdar Selimiye Mahallesi. Açıkçası biraz böyle hani bugün yolumuzun üstü olduğu için bu rotayı seçtik. Bağlarbaşı'nda buluştuk Rana ile beraber. Orada birazcık kitapçı gezdik. Bir çay içtik.
Zaman diyelim bir siyer kitabını bitirdik. Daha sonra elimizin altında bence bir siyer kitabının olması gerekiyor.
Arkadaşlar. Bir dakika, iki tane kameram var. Nasıl iki tane?
Şaşkınlık.
Tamam, aynen. Vif kütüphanesinde arkadaşlar. Bu kütüphane kitapçı. Artık tabii eskisi kadar kitaba para vermiyoruz.
Evet.
Değil mi? Ben veremiyorum yani.
Ben
Vermek istiyorum ama.
ya şöyle, ben artık eskisi kadar da okumuyorum yani.
O zaten evet ama mesela eskiden böyle hakikaten güzel basılmış yani kaynak kitaplara daha para verebildiğim bir öğrencilik hayatım olmuştu mesela.
<chuckles> O
Şu an bir kaynak kitabın PDF'ini bulmaya, şimdi caizliği değilliği tartışılır, o ayrı konu da.
Aynen öyle.
Varsa PDF'ini bulmaya, ben kütüphaneden okumaya falan çalışıyorum.
Ben şeyi biraz öneriyorum ya. Fatma Hoca diyor ya, herkesin başında sürekli bir siyer kitabı olması lazım. Yani evet. Bittiği zaman diyelim bir siyer kitabını bitirdik. Daha sonra elimizin altında bence bir siyer kitabının olması gerekiyor. Bir de keyifli ya.
Arkadaşlar bir gün ansızın Umre'ye nasip olur size. Sonra keşke okusaydım dersiniz.
Aynen öyle.
Bizden size bir tavsiye olsun. Arkadaşlar eğer Bağlarbaşı'na yolunuz düşerse buraya da gelebilirsiniz gerçekten. Artık kitapçıdan kitap alan da kaldı mı bilmiyorum ama. Yani Diyanet'in uygulamasında mesela bu tarz kaynak kitaplar Çok kolay erişilebilir şekilde var.
Direkt Google'da da var. Uygulamaya girmeden hadislerle İslam'ın sayfa sayfa çok güzel PDF'i var. Bir de Kur'an Kütüphanem.
Burada. Ha, Kur'an kütüphane. Aynen, tamam.
Kur'an Kütüphanesi.
Ben Umre'ye giderken indirmiştim onu.
Değil mi? Yani burada ne var? Kur'an-ı Kerim, işte meal, dua kitapları, tefsir kitapları, El-Keşşaf, işte Kur'an Yolu Tefsiri, Hadislerle İslam, Riyazü's Salihin, Namaz Tesbihatı, Cevşen-i Kebir, bunların hepsini bir uygulamada toplamışlar.
Dua kitapları falan da vardı.
Makaleler de var. Bence çok güzel. Tavsiye ederim. Şeyi de Diyanet'in hafız uygulaması da çok iyi. Çünkü hocadan hocaya böyle bir sürü hoca seçeneği var. Dinleyebiliyorsun. Mealini de şey yapabiliyorsun. Yani biz böyle şey gibi oldu, çok reklam gibi oldu <laughs> ama yani faydalandığımız şeyleri reklam almadık, faydalandığımız şeyleri söyleyelim, güzel imkanlar var.
Asla aynen reklam almadık. Evet. Hani belki hani başka bizim bilmediklerimiz de vardır. Onları da yazarsanız yorumlarda bu konu toplaşılabilir. O zaman gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Sonra otobüsle Selimiye'ye geldik. Üsküdar'a yolu düşenler varsa hani çok kolay bir şekilde ulaşım sağlayabilir buraya. Bu mahalleyi, işte burada birazdan ziyaret edeceğimiz camiyi vesaire çok seviyoruz. O yüzden ilk videomuz da burada olsun istedik. Ders çalışmak ya da işte arkadaşlarınızla sohbet etmek istediğinizde böyle sizlere de her videoda farklı bir rota önerisi vermiş oluruz dedik bu video vesilesiyle.
Çok turistik amaçlı değil ama en azından Üsküdar'a göre biraz daha sakin bir semt.
Şey yani gizli şeyleri, İstanbul'un gizli köşeleri gibi bir şey olabilir yani. Hani olabildiğince video çekmek için de sakin yerleri tercih etmeye çalışacağız çünkü. Bakalım yani bizim de ilk defa denediğimiz bir format. Zaten hani böyle sürekli bir ekran karşısına geçen insanlar da değiliz bir yandan. Dualarınızı bekliyoruz.
<laughs> Bilinç akışımıza siz de şahit olun. Şimdi Selimiye Parkı sanırım buranın da. Burada biraz oturduk. Buradan Selimiye Camii'ne doğru yürüyeceğiz. Bir kafede belki biraz oturur, muhabbet ederiz. Bir hafta sonu geçiriyoruz beraber.
Hani şey gibi düşünün. Ders çalışalım diye buluşmuşuz <laughs> ama hani asla ders çalışmamışız. Full yine hayat üzerine konuşmuşuz gibi o klasik buluşmalarda ve şey yapıyoruz aslında.
Bugün ne konuşacağımızdan da biraz bahsedelim.
Evet.
Bugün şükür konuşacağız. Şükür mevzusu bizim için önemli. Yani böyle hani Pillars of Islam neler var ya böyle yapı taşlarından. Şükrü içimize nasıl daha büyütebiliriz? Hayatımızın neresinde duruyor? Bununla ilgili özellikle hadislerden destek alarak hadis ve ayetlerle konuşacağız, sohbet edeceğiz.
Pozitiflik dolu bir şey, giriş, başlangıç.
Pozitiflik. Bir de bu kış aylarında gerçekten güzel güneşli bir güne denk geldik ve güneşin olduğu yerde benim neşem, keyfim ve hamd duygum arttığı için bugün inşallah güzel bir gün olur.
Evet. Küresel ısınma tabii hani bir yandan insan üzülüyor bu mevsimde bu güneş ne alaka diyor ama yani yine de tabii mutlu da olmuyor değil.
<laughs>
Çünkü bir kışın getirdiği bir depresif mod da yani hepimizin üzerinde var. O yüzden bu güneşli günler, özellikle ben güneş çıkınca dışarı çıkmaya daha çok şey yapıyorum ki yani çalışıyorum ki yani onun pozitifliğinden bir yararlanayım yani. Böyle. O zaman yürümeye başlayalım.
Hadi yürüyelim.
Almamışız.
<laughs> İlk meslek hatasından.
Hakikaten o iş çok zormuş. Bütün buradan sinema dünyasını, YouTube dünyasına saygımızı ve sevgimizi gönderiyoruz arkadaşlar. Bu bizim ikinci çekimimiz bu arada. Aslında bir kere daha niyet ettik. Rana ile bir çekim yaptık ama sonra baktık ki kamerayı falan pek kullanamamışız. Şu anda da pek kullanamıyoruz da.
Ama ilk çekimde yağmur da vardı.
Evet.
Böyle başımızda şeyler, atkılar, kapşonlular, bir taraftan yürümeye çalışıyoruz falan.
Hatalarımız affola yani.
Hatalarımızdan falan.
Ama güzel bir sohbet vaat ediyoruz inşallah. O yüzden kapatmayın videoyu. Evet, yavaştan konumuza girelim. Şükürle alakalı konuşacağız bugün. İşte kış dedik, depresyon modu dedik. Aslında birazcık da bu konuyu bu yüzden konuşmak istemiştik. Yani hani hayatımızda olumlu olumsuz giden bir sürü şey var ve o şükürü böyle bir hayatta memnun hal olarak nasıl böyle hayatımıza sürekli bir standartize edeceğiz? Onunla alakalı konuşalım istemiştik aslında. Birazcık da konuyla alakalı bakındık ettik falan.
Biraz da memnuniyetsizlik eğilimi de var bu aralar bizim çağımızda, bizim neslimizde, sosyal medyada.
Evet. Sosyal medya kullanımıyla alakalı.
Ama şükür de Kur'an'da çok, hani Peygamber Efendimiz çok tavsiye ediyor, Kur'an'da çok geçiyor. Şükredin, hani hatta bir dualardan biri Allah'ım beni şükreden kullarından eyle vesaire.
Evet. Yani şükreden kullar kesinlikle çok yüceltiliyor.
Şükretmekle ilgili şükrün sonunda bazı Rabbimizin bize vaatleri var. Dedik bunları tekrar dile getirelim, bunları gündeme getirelim. Bir de yani bugün çok fazla neşeliyiz ama geçen hafta herhalde havalardan dolayı çok karanlık bir hava vardı. Biraz böyle şükrü kendimize hatırlatmaya ihtiyacımız vardı. Bugün doğalından bir şükür hali içerisindeyiz.
Evet. Her şey olacağına varır be.
Her şey olacağına var ya, bir de Gazze'de şu anda ateşkes ilan edildi.
Evet.
Onun için de çok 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 sevinçliyiz.
Evet, elhamdülillah.
Elhamdülillah. Şükür neden önemli diye bir başlayalım konuya. Şükrü nasıl anlarız? Yani şükür hissiyatı senin için nasıl bir hissiyat?
Hı hı. Bir de bence şöyle bir şey de var şükürle alakalı. Mesela böyle insanın çok yoğun olarak belki işte aslında ibadetlerini yerine getirdiği, ondan sonra hayatın iyi gittiği bir dönemde de şükretmesi gerekiyor ya bir yandan işte hani bir tane hadiste zaten Hazreti Ayşe Peygamber Efendimiz bir gece sırasında bir gece namazı sırasında şahit olduğunda hani ona hani şeyi söylüyor hani sen zaten hani cennete girmeyecek misin gibi bir şey.
Bütün günahlarım bağışlandığı halde niye bir şey?
Aynen, bütün günahların bağışlanmadı mı zaten ve Peygamber Efendimiz hani şükreden bir kul olmayayım mı ya Ayşe diyor. Konuşurken ciddi bir konu konuşmak çok zor.
Bence iyiyiz şu anda.
İyi miyiz?
İyiyiz, iyiyiz.
Aa, şimdi bir yere oturduk arkadaşlar Selimiye'de. Henüz camiye geçmedik. Birazcık burada oturup sohbet etmek istedik. Hava gerçekten çok güzel ya.
Yiyelim, içelim. Eğer böyle geçen hafta bir çekim yaptık dedik ya, geçen hafta olsaydı daha böyle içli bir şükür konuşacaktık. Bugün gerçekten çok mutluyuz. Elhamdülillah ya.
Evet, aynen. İnşallah <laughs> o videoda değindiğimiz her şeye değinebiliriz.
<laughs>
<laughs> Biraz havanın şeyine kapılmayalım da.
Çünkü şükür konuşmak biraz şükre bu konuya ihtiyacın olduğu zaman dile getirilmesi gereken bir şey. Yani karamsar olduğun zaman. Çünkü bak şu benim şükürdeki en büyük motivasyonum senin az önce bahsettiğin hadiste. Benim şu anki hayat şartlarım Rabbimin bana bir nimeti olabilir. Çünkü başımda büyük bir musibet yok. Elhamdülillah. Basit şeyler yani sınavlar, dertler, belki işte ufak bir hastalık veya yani genel olarak beni sarsacak elhamdülillah bir musibetle şu an mücadele etmiyorum.
Bu tabii ki herkes kişiden kişiye göre çok değişir.
Belki geride kaldı, belki ileride olacak, bilemiyorum. Veya belki bir musibet atlattım ve şu an işte onun nimetini yaşıyorum, bilemem. Rabbim kaderimizi bilemiyoruz yani. Ama eğer ben bir nankörlük edersem şu anda bu nimetlerin kıymetini bilmezsem ileride gelecek bir musibetten korkuyorum yani ben. Yani bir kere Rabbime nankörlük etmekten korkuyorum, bu cepte. Yani ayetler sürekli diyor ne kadar az şükrediyorsunuz. Evet yani işte gönül, gözler, kulaklar, el, kol, yüz, her şeyi yaratan Rabbimiz, içimize imanımızı koyan Rabbimiz. Bu nankörlükten çok korkuyorum. Bir de eğer şimdi bu nimetlerin kıymetini bilmezsem, bu güzel havanın, güneşin kıymetini bilmezsem sonra yağmur <laughs> çamur çekeriz diye biraz endişe ediyorum. Bu yüzden şükrü mesela biraz karamsar hissettiğimde de dilimle böyle zikretmeye çalışıyorum. Elhamdülillah, elhamdülillah ne güzel falan diye. Fake it till you make it derler ya işte, yapana kadar şey yap.
Evet. Ya o bence teselli zaten. Aynı yani hani modern psikolojide bunu söylüyor ya. Ya hani gerçekten her derde diva, her derde <laughs> deva.
Her yerde diva.
Ay, her derde deva birazcık hareket etmek, kendine bir şekilde teselli vermek. Yani öyle hissetmiyorsan bile, dışarı çıkmak için o kadar motive hissetmiyorsan bile ha çok birazcık mutluymuş gibi davranmak, hani mış gibi yapmak ve tekrardan yeni bir harekete geçmek yani. Hani başka bir şey denemek. Tekrar tekrar denemek. Aslında şükür de birazcık öyle bir şey gibi. Yani bir olayı mesela seni memnun etmeyen şeyi farklı bir tarafından görmek veya senin hayattaki hani başka şükredebileceğin bir tarafı düşünüp hani zaten o başına gelen artık musibet olarak gördüğün şey neyse yani bu çok küçük şeyler de olabilir. Yani illa araba çarpmasına gerek yok bence. Çünkü bazen bilmiyorum şeye de modern insanın çok karamsarlığa kapılmaya müsait de olduğu için hani çok küçük bir şeyden bazen çıkıyorsun evden bir işin yolunda gitmiyor. Kafayı takıyorsun ona yani ona takmaya müsait olabilir.
Ya böyle hayatı kendi planladığımız ve kendi yazdığımız gibi olsun istiyoruz. Yani nasıl işte ben bugün güne böyle başladım.
Evet.
Hiçbir otobüsü kaçırmayacağım. <laughs> Sınava geç kalmayacağım. Ne bileyim kalemimi almayı unutmayacağım. Yani bütün hayatı böyle kendi kuralımıza göre yaşamak istiyoruz.
Ya o çok kontrol etme hissi var.
Sadece günlükte değil, genel olarak Uzun dönemde baktığımız zaman da hayatımızı öyle kontrol etmek istiyoruz.
Evet.
İşte şu okulu kazanacağım, mezun olacağım ve şöyle bir işe gireceğim, şöyle biriyle evleneceğim ve şöyle çocuklarım olacak.
Evet.
Ama gerçekten hani imtihan dünyası olduğunun farkına varmamız gerekiyor. Yani sadece
Ya imtihan da değil aslında hayat ya yani öyle hani gerçekten böyle çok evet öznesiyiz ve bizim başımıza geliyor bütün bunlar ama bir yandan da o kadar çok bizim dışımızda etken var ki orada asıl hani failin hani fail olduğunu çok zannediyor insan bence.
hayat gerçekten.
Hatta başına gelen bir musibette bile insan şunu düşünebiliyor ya şunları şunları yaptım bu yüzden bu benim başıma geldi veyahut da işte hani bak ben şöyle şöyle bir kulum ama bir türlü hani şunu elde edemedim falan. Çünkü hani Allah sana onu nasip etmedi yani. Hani Allah sana onu vermedi şu anda. Belki sonra verecek, belki hiç vermeyecek yani. Öyle bir durum var. Orada failin kim olduğunu hatırlamak işte o yüzden hani nimete değil nimeti verene şükretmek ve anmak. Ama nasıl yaptın işte?
Bir de bize verilen her şeyin aslında bir imtihan olduğunu bilmiyoruz ya. Hani rızkımızdan mesela şükretmemiz gerekiyor çünkü bana bazı şeyler verildi ve ben bunları almak için bir ekstra bir şey yapmadım. Yani bana verilen iki el için ben ekstra bir mücadeleye girmedim veya hak etmek için bir ibadet etmedim.
Evet.
Bizim elde edeceğimiz şeyler için bunun hani bazen üzülüyoruz ya, Afife az önce bahsetti, rızkımız ne kadar olacak, ne olacak bunları bilmiyoruz. Belki bize verilmeyecek o nimetler ama bize verilen her nimetin ahirette de hesabını vereceğimizi biliyoruz. Yani eğer ben işte bir yerde çok güzel kahve içebiliyorsam ve işte dünyanın öbür ucunda gerçekten hiç bu zevki tatmamış veya başka herhangi bir şey için görülebilir. O kişiyle bizim ahirette hesabımız aynı olmayacak. Yani işte iki eli gözü kolu olup olan biriyle hayatı boyunca hastalıklarla mücadele etmiş birinin hayatı bir olmayacak. Yani sen hani bir günah işlememen de bence bunun için yeterli değil. Bir günah işlemeyip işte stabil bir hayat yapman. Bunun gerçekten bu nimetin farkında olup Allah'ı övmen ve şükretmen gerekiyor. O yüzden hani bize verilmeyen her nimet için bize verilmeyen nimetler için üzüntü çekiyoruz ya.
Hı hı.
Bunu aslında bu mentaliteyi değiştirmemiz gerekiyor. Yani üzüntü çekiyoruz ama belki bunun ahirette hesabını veremeyeceğiz verilen nimetin.
Bir de işte bak o dediğin şeyler Allah'ın sana otomatikman verdiği şeyler olabilir. Mesela diyelim işte iman etmiş bir ailede büyümek, sağlık, sıhhat veyahut da bir dönem emek harcamışsındır mesela ona. Ve birçok insanı belki emek harcayıp ulaşamadığı veyahut da birçok insana nasip olmayan bir şeydir. Arkadaşlık ilişkilerimle alakalı ben mesela bunu düşünüyorum. Yani elhamdülillah hani böyle çok güzel bir çevrem ve böyle güzel insanlarla muhabbetim var şu an çok şükür. Ama hani geçmişte aslında bunun için bir emek harcamışım veyahut da Allah nasip etmiş. Aslında hani burada zaten şeyde hep konuşuyoruz ya şükürde. Hani bir başarı varsa ortada bize nasip yani bizim Kendimizin faili olduğunu zannettiğimiz bir şey varsa da aslında o Allah'ın nasip edip bize nasip olan bir şey yani. Hani abi ben sanki çok akıllıyım.
Evet, evet.
Tamam hani çok işte stratejik hareketler yaptım da böyle çevremde süper insanlar oluştu mu? Hayır abi. Yani lisenin başından beri Allah'ım beni iyi insanlarla karşılaştır diye dua ediyorum. Yani tek hani <laughs> yaptığım aktiflik bu.
Çünkü bazen çok çabalıyorsun da olmuyor yani.
Evet.
İşte diyorsun çok iyisin, çok çabalıyorsun, işte emek veriyorsun arkadaşına.
Olmuyor.
Bazen olmuyor, rızık yani.
Evet, aynen öyle. Ya birçok şey için aynı şekilde bu böyle. Ama nasıl yapacağız bunu? Mesela şey geliyor burada da benim aklıma. Peygamber Efendimizin yine bir hadis-i şerifi. Hani insan, yani Allah'a en çok şükreden, insanlara en çok teşekkür edendir. Peygamber Efendimizin hayatına baktığında da zaten hani onun hayatındaki o insanlara karşı o nezaket, işte uhuvvet, yani böyle insanlara karşı her zaman böyle bir teşekkür eden, benim aklımda öyle bir şey insan canlanıyor yani.
Bunun sebebi ne biliyor musun? Çünkü yani ben buna otomatik olarak layığım hissiyatından bir tık çıkmak gerekiyor.
Evet.
Yani bana işte atıyorum bir çay kahve ısmarladın. Ismarlasın zaten kaç yıllık arkadaşım gibi bir düşünce insanı bence olumsuzluğa sevk eder uzun zamanda. Çünkü hayır, ısmarlamak zorunda değil veya işte başka bir şey de.
Ya çok basit şeyler bile, evet.
O yüzden teşekkür çok basit şeyler bile. O yüzden teşekkürü biraz böyle dilimizde sıklaştırıp insanlara karşı, çevremize karşı bunu böyle biraz Allah'a karşı da arttırabiliriz. Yani ben bu hadisi böyle yorumluyorum.
Evet. Bu şey mevzusu var ya hani işte sosyal medya memnuniyetsizliğimizi tetikliyor dedik. Bu sürekli hayattan alacaklıymışız hissi. O şükrün önündeki en büyük engel. Ya böyle hakikaten bence bir bakış açısıyla çok alakalı. Hani hep daha çok paramız olsun istiyoruz, daha iyi bir işimiz olsun. İşte çok fazla emek veriyoruz ama o emeğin karşılığını hiçbir zaman alamadığımızı düşünüyoruz falan.
Ya nasıl bir çağda yaşıyoruz biliyor musun? Artık böyle herkesin nimetinin ve herkesin hayatının çok görünür olduğu bir çağda yaşıyoruz.
Evet.
Yani eskiden bence böyle değil.
Bunu
Ya eskiden bariz bir şekilde böyle değildi. Yani işte birinin evini, evinin içini, işte gittiği tatil, yaptığı şeyi, gördüğü yemekleri, yediği yemekleri falan bunların hiçbirini görmüyorduk. Veya artık hani küreselleşmeyle beraber işte Amerika, hani bir ara şey çıkıyordu, Amerika'da benim yaşıtlarım işte şunları alırken ben de alamıyorum falan. Yani tamam, keşke alabilsek, keşke şöyle olabilse ya da başka şeyler. Ama dünya hayatı, bir tane ayet var. Yanlış okuyabilirim ama hâzâ hayatü dünya illa metal gurur. Bu dünya hayat biraz delüzyon yani hani. Biraz gerçeklik değil. Bizim sadece bazı şeyleri eğlendiğimiz, şey yaptığımız böyle bir yalan dolan bir şey aslında. Ve
Bir de mesela para mutluluk getirir mi diye klasik tartışma konusu var ya. Ben bu arada bununla alakalı bir psikoloji araştırması dinlemiştim ya da okumuştum arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam.
şeyler
Gerçekten istatistiklere göre para mutluluk getiriyor. O bir kesin.
ama ne kadar?
Şimdi ama şöyle bir şey var. Yani daha zengin insanlar daha mutlular hayatlarından, daha memnunlar. Ama şöyle bir şey var. Zaten bence bizim Müslüman olarak farkımız o memnuniyet hissinin kaynağını Allah olması.
Evet.
Yani hayatta birçok şeyle memnun bir insan, yani işte doymuş bir insan hissedebilirsiniz. Bu bazen işte sizin entelektüel bilginiz olabilir, bazen işte çok gezip görmüş olmanız, bazen kariyerinizde çok iyi bir noktada olmanız, işte bir dili çok iyi konuşabilmeniz, bazen de belki işte network'ünüz falan. Ama zaten biz istiyoruz ki o doygunluk hissi, o şükür hali Allah kaynaklı olsun yani. O aslında yani burada bence şükürü konuşurken biraz konuşmamız gereken şey de bu gibi geliyor yani.
Ya bazen bir gün uyanıyor insan. Az önce biraz böyle laflarken ondan bahsettik. Güneş uyanınca yüzüne vurunca insana bir şükür hissiyatı geliyor. Bence bu fıtratta olan bir şey. Gerçekten yani ve hiçbir şey yok.
Bunu ya eminim herkes yaşıyordur yani.
Her şey yaşıyordur yani. Bir gün uyanıyorsun, okula gidiyorsun, işte vapur, yine vapur, benim vapur dedim. Vapura biniyorsun. Allah'ım çok güzel ya. Hani yani bu
Ve o zaman o ana şükrediyorsun, biliyor musun?
o hissiyat, evet, o anda şükür hissiyatı.
Çünkü çok depresif günlerini aklına getiriyorsun. Diyorsun ki Allah'ım hani şu an bana bu güzellikleri görme yetisini vermesi bile aslında bir şey.
Evet. Ve tutmak istiyorsun onu.
Şükredilecek bir şey yani.
Ya geçen böyle hissedemiyordum. Bu şükür hissiyatını tutmak istiyorum diyorsun.
Evet, sürdürebildiğim bir şey dönüşüm.
İşte hani Hazreti Süleyman'ın duası olması lazım. Yine ayet, yani Kur'an'da geçiyor. İşte Allah beni şükreden kullardan eyle, nesliyle şükredenlerden eyle gibi bir dua var.
Hı hı.
Bu çok önemli bir dua. Yani o şükür hissiyatı Rabbimizden istememiz gereken bir şey.
Evet.
Allah herkese nasip etsin. Gerçekten çünkü ben şükrettiğim, hissettiğim anda, o hissiyatla dolduğum anda çok mutlu oluyorum.
Evet. Böyle o yoğun duyguları, o böyle hissin tapa çıktığı şeyleri tutup yakalayıp fark edip, yani o bir fark edebilme yetisi, onu böyle hayatın tamamına yaymak lazım. Ben mesela hani en çok şükrettiğim anları düşünüyorum. Böyle eskiden mesela bırakmayı istediğim bir alışkanlığım varmış. Terk ettiğim şeyi bıraktığımı fark ediyorum mesela bir anda. Hani üzerine bir emek de göstermişim. Allah da yardım etmiş bir şekilde falan.
Bırakmak için dua da etmişsin.
Dua etmişim ve abi hani elhamdülillah diyor insan. Yani hani çok şükür bunu da atlattık. Şimdi bakalım sırada ne var? Hani evet yani işte musibet, nimet.
Bazen şöyle oluyor. İnsanın böyle bırakmak istediği şeyler oluyor. Bırakamıyor falan filan. Çok da kafasına takmıyor aslında o alışkanlığını. Çok büyük günahmış gibi gelmiyor.
Evet.
Sonra Allah bir imtihan ediyor seni <laughs> o şeyle.
O konuda değil mi?
O konuda bir imtihan ediyor. Ondan sonra dank ediyor. İşte o başta bahsettiğin hadisle çok bağlantılı bence. Yani insanın o imtihan noktasına gelmeden var olduğu şeyle şükretmesi gerekiyor bence. Bir de ben bak şükretmeyi niye seviyorum ve önemsiyorum? Ben siz, ayette yine geçiyor. Siz beni anın, ben sizi anayım diyor ya. Ve şükredin işte. Bu ayeti tam şey yapamıyorum. Tam olarak söyleyemedim şimdi.
Ekrana gelecek.
İbrahim Suresi olması lazım.
İşte siz bana şükredin, siz beni anın, ben seni anayım. Fatma Meryem Hoca bu Allah'ın sizi anması nasıl olur diyor diye soranlara şey diyor. Allah'ın size nimet vermesiyle olur. Allah'ın nimet vermesi de yani insanı gerçekten hani şey özel hissettiren bir şey. Ve şükredersek Allah size hani daha çoğunu vereceğini ayetlerde vaat ediyor. O zaman diyorum ki ben darda hissettiğim zaman, mutsuz hissettiğim zaman da şükredeyim. O zaman Rabbim beni bu dardan kurtarsın, daha iyisini versin. Yani belki işte şükredilecek gibi hissetmesem bile o an elhamdülillah dersem belki ileride daha iyisi olur. Mesela yine bir kutsi hadis var ya, melekler bir kulun işte bir çocuğu vefat ettiğinde bir çocuğun canını aldığı zaman Allah Teala sorarmış meleklere, kulumun canparesini mi aldınız? Evet dermiş melekler. Allah dermiş ki peki kulum ne dedi? Şükür mü etti yoksa nankörlük mü etti? O da şükretti dediği, melekler şükretti dediği zaman o zaman kuluma cennette bir köşk verin dermiş. Yani aslında insanın o en zor anında bile şükretmesi Allah'ın bizden kul olarak beklediğimiz bir şey.
Yani ilk an yani.
Kulun o anda şükretmesi lazım. O yüzden mesela bizim biri öldüğü zaman diyoruz ya inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Senden geldi, sana döneceğiz Rabbim. Hani bu o anlarda şükredebilmek aslında bize nimetlerin kapısını açacak olan şey bence, fikrimce. Ayetleri ben böyle yorumladım naçizane. Bu da beni iyi hissettiriyor.
Rana Canan Cömert hocamla hakka doğru.
Ay, estağfurullah.
<laughs> Evet ya bilmiyorum. Evet. Ya zaten bence işte hakikaten böyle Allah'ı anmayı böyle bir kul olarak şey yaptığımızda ve hayatımızın tümüne yaydığımızda o his onunla beraberinde geliyor. Yani hani hep onun varlığını yanımızda hissetmiş oluyoruz. Doğal olarak işte gelen bir başarı da olabilir, bir nimet olabilir, bir musibet olabilir. Orada hani ilk evet hani şu an bu benim başıma geldi ama dünyadaki her şey benimle alakalı değil. Hani Allah'tan geldiğini, onun bir gün gidebileceğini veyahut da zaten hani her hal geçici, yani kötü haller de geçici, iyi haller de geçici. Her halin geçiciliğine de iman ediyoruz bir yandan. Onu böyle akılda sürekli bulundurmak ve şu da aslında bence çok kritik. Mesela bazen hani dedim ya işte yaptığım bir hata vardı, onu artık bıraktığımı görünce çok seviniyorum. Sonra belki bir 5 yıl sonra ben o meseleden tekrardan imtihan olabilirim.
Ay.
Şu an mesela bir insanda bakıp belki yadırgadığım, doğru bulmadığım bir şey belki ertesi gün benim başıma gelecek. Ben o konuda o imtihanı veremeyeceğim. Yani orada işte Allah'ım benim halimi en güzel halde sabit kıl. Yani hani o duayı bence sürekli etmek gerekiyor. Böyle insan aslında başına neler geleceği bilmiyor. Hayat çok öyle bir şey yani.
Biraz had bilmek de lazım yani.
Evet.
İşte olanı şükredip haddimizi bilmek lazım.
Evet, Selimiye Camii'ne doğru ilerliyoruz. Açık mı?
Demek şeyini alayım. Nasıl alacağım?
Çıkart onu.
Ben yine yürüyüşümü yapayım da.
Aynen. Evet, şimdi Selimiye Camii'ne doğru geçiyoruz.
Selimiye sokaklarında yürüyoruz.
Aynen. Kapatmadan önce şeyi konuşalım bence. Hani biraz da somut bir şeyler üzerinden konuşmuş olalım. Hani işte o güzellikleri fark edebilmek dedik ya. Şükrettiğimiz 3 şeyi söyleyelim. Üzerine birazcık konuşalım.
Başla o zaman.
<laughs> Ben mesela hani az önce de yine söyledim. Böyle uzun zamandır bırakmayı istediğim bir alışkanlığım varsa ya da yaptığım bir hata varsa onun için hem çok dua ediyorum hem işte eyleme geçmeye çalışıyorum. Ve bir anda böyle onu bıraktığımı, artık terk ettiğimi fark ettiğimde hakikaten çok şükrediyorum. O benim için bir şükür anı oluyor. Hani şeyi de çok hissediyor insan gerçekten. Hani evet, Allah da yardım etti. Allah'ın yardımı olmasa hani ben bunu terk edemezdim diye. O anlar benim için.
O olayı bir şey bıraktığını, yani bir hatanı bıraktığını hissettiğin an çok böyle evreka anı oluyor ya, işte şimdi bitti falan diye.
<laughs> Aynen. Aynen öyle.
Ben şeye çok şükür ediyorum. Asya'da ve Avrupa'da Boğaz hizasında <laughs> bir günümü geçirmek, böyle okula giderken Beylerbeyi'nden inip Boğaz'ı geçip sonra Ortaköy'e doğru yürüme olayı diyorum yani.
Bizim İstanbul sevgisi arkadaşlar.
İstanbul ya, İstanbul ya falan. Çok çok bayılıyorum yani o mevzuya.
Ve emeği geçenlere teşekkürler.
Saat ecdat.
Aynen. Evet. Hemen cami manzaramızı da gösterelim.
Giriş çok güzel.
Allah. Arkadaşlar çok güzel bir cami. Lütfen bu caminin kıymetini bilelim. Ziyaret edelim sıkça. Şurasında da caminin sanırım şurası kütüphane kısmı. Bu taraf kütüphane galiba. Şurası belki Sıbyan Mektebi olabilir. Oraya da arada ara ara sergiler vesaire açılıyor. Yani o yüzden takip ederseniz belki ziyaret edebilirsiniz. Salla. Namazımızı kıldık, şimdi çıkıyoruz. Kamerayı kırmazsam inşallah. Arkadaşlar. <clears throat> Şeyin karşısında, caminin karşısında bu arada ne mekan var. Genelde kalabalık oluyor ama belki gelmek isteyen olursa oraya da girebilir. Cami turumuz devam ediyor. Nerede?
Ha. <laughs> Tamam. Şu caminin öbür tarafında çok güzel kuş yuvaları var. Ay, kuş evleri, kuş köşkleri. Kuş köşklerini gösterelim. Evet, var mı başka şükrettiğim bir şey bu arada?
Şükrettiğim bir şey, bazen çok mutlu oluyorum Müslüman olmak. <laughs>
<laughs>
Yani ona çok şükrediyorum.
Bizim meftunelik gerçi.
Bizim mevsimde çok hoşuma gidiyor. Ben seviyorum yani. Elhamdülillah.
Dur bir dakika, gel şuradan kuş köşkünü göstereyim. Yakınlaşacağım ama. Allah'ım, söz öğreneceğim bu kamerayı kullanmayı ya. Heh.
Ve sonra yönetmen olacağım.
Yok. Heh. Arkadaşlar, şunun güzelliğine bakın.
Yanındaki kediye bak.
Biz bunu çektik değil mi? Bak burada kırmızı yanıyorsa çekiyoruz demekti değil mi?
Tamam, kapatıyorum. Benim kolum ağrımaya başladı.